Merhabalar arkadaşlar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kış ayının da vazgeçilmez sebzesi olan bal kabağından güzel bir tatlı tarifi yapmak istiyorum. Gerçekten sağlık açısından da faydası çok olan bu bal kabağını mutlaka haftada bir kere dahi olsun mutfağınızda bulundurmanız gerekiyor. Şimdi bal kabaklarımızı güzelce temizledik. Şöyle istediğimiz şekilde doğruyoruz ve tenceremizin içine aldık. Buna güzel bir aroma vermesi için bir kabuk tarçın ve 5-6 tane kuru karanfili koyduktan sonra 1 kiloya yakın bal kabağım vardı. Ben bunun üzerine 3 su bardağı kadar toz şekerimi döktüm ve bir gece bunu bekletiyorum. Ve bal kabaklarımın gördüğünüz gibi suyu kendisi çıktı. Bunları kesinlikle yıkamıyoruz. Çünkü kendi suyunu salıyor. Şimdi bunu ocağımıza aldık ve ocağımızda güzelce önce bir tam ateşi açıyoruz. Daha sonra kısık ateşe alıp hemen hemen bir saate kadar bunun pişip lokum gibi olmasını bekliyoruz. Şöyle suyunu çekip şöyle artık şekerlenme aşamasına gelir ya, o şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle lokum gibi olmuş. Güzel pişmiş ve tarçın çok güzel bir aroma katıyor. Şu şekilde şöyle tabağa koyup güzelce üzerine tahin ve cevizle servis ediyoruz. Bu arada 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden kış ayının vazgeçilmez olan kabak tatlısını deneyen herkes yorumlara yazmasını bekliyorum. Afiyet olsun.